Herkese merhaba. Yarın on dört Nisan iki bin yirmi dört Pazar günü. Yarın da iki yarış programı var. Gündüz İzmir yarış programıyla başlıyor. Ee, ilk yorumlarımız İzmir yarışlarına olacak. Yarın dokuz koşulu bir yarış var. Ve ilk yarış saat ikide başlıyor. dört yaş Arapların bin altı yüz kumda handikap on beş yarışı. Burada e, öndeki rakiplerine fazla avans vermezse Mehmet Kaya, iki numara Attargah kazanmaya en yakın isimdir. Normalde bence burada kazanması gerekiyor. Alternatif ya banko diyebilirim. Ama güvenmiyorsanız ilk ayaktan rakip tabii son yarışı kazanan bir numara Dayanıklı Tay. Sonra önde kaçacak olan üç numaralı Ekürü destekli Derya Dil. Sonra müsait kilosuyla altı numaralı Umut Tay. dört numara Raşit abi ve yedi numaralı Ak Beyaz Bal da şans artacak isimlerdir. Yani burası iki numara Attargah ya Banko ya da H diyorum. Hadi ben sürpriz aramak istiyorum diyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ee, ikinci koşu üç yaş İngilizce bin dört yüz kumda şartlı üç yarışı. Burada son yarışın ikinci olan dört numara Forever Good Banko bence. Yani yine hayır derseniz yine başta Kral Döker olmak üzere e, altı numara Jazgır var. Dinçlik yarışı yapıp önde kaçacak. Yani ilk önce bu üç at, sonra bir numara, üç numara, iki numara. Burası da H'a kadar gider. Ee, burada da dört numara Forever Good mu? Yani kazanmaya en yakın isim. Ya da H. Yani ilk ayak iki tane şablon gidiyor şu an kafamda. İlk, ilk iki ayak tek ya da ilk iki ayak H. Burada da e, o şeyleri alternatif bankoları şey için veriyorum. Küçük kupon yapanlar için söylüyorum biraz da ki insanlar tek arayıp bulamıyor. O yüzden öyle söylüyorum bu arada kuponları. Burada da üçüncü koşuda da dört yaşlı Arapların bin iki yüz kumda kısa vade altı yarışında da ağır kilosuna rağmen sevdiği mesafede Kaya Fatih bence kazanmaya en yakın isim. Ee, burada mesafe kısaldığı için üç numaralı Baba Tamer çıktığı gibi bitirebilir. Bir de formda Neverland yazılabilir. Burası da ya Kaya Fatih Banko ya da üç, üç isim olacak.
Evet, günün dördüncü ayağı, yani ilk altının dördüncü ayağı, ikinci altının ilk ayağında da üç yaş İngilizlerin bin üç yüz çimde handikap on altı yarışı. Burada da programa bakınca bir numaralı Love of Duty'ye bakıyorum. <clears throat> Ee, son bin üç yüz çim şart dört yarışta bir numara şey iki numaralı safkana aksiyonla verdi yarışı. Noble Runner'a kadar geçti bu safkan. Bugün kilosu ağırlaşsa da benim kazanmasını beklediğim isimdir. Evet, bir numara Love of Duty yarın bankom olacak. Bol bankolu gidiyoruz hayırlısı. İlk altının beşinci ayağı, ikinci altının ikinci ayağında da üç yaş İngilizlerin bin altı yüz kum maiden yarışı var. Burada da formda birincisiyle Olorfo son yarışında gayet güzel bir ikincilik yaptı. Yarın kazanmaya en yakın isim görüyorum. Ee, son yarışın üçüncü olan iki numaralı King Çağdaş ve e, takıları eklendikten sonra başarılı bir ikincilik elde eden sekiz numaralı Stavanger yazılabilir. Yani burası da üç safkan. dört numara Olorfo, iki numara King Çağdaş, sekiz numaralı Stavanger. Stavanger ya da neyse. İlk altının son ayağı, ikinci altının üçüncü ayağında da. Evet, günün en güzel yarışı var. dört ve iki İngilizlerin bin dokuz yüz kumda kısa vade dokuz yarışı. Burada da e, Mavi Kılıç, Mir Bey. Yani ikisi de <clears throat> önde tempoya gidecek mi? Gidecek gibi gözüküyorlar. Birbirlerini yeme ihtimalleri yüksek. Ben kafamda ikisini de eledim. Ha, biri birine yarışı bırakır mı bilmiyorum. Yani önde force etmeyi bırakırsa işler değişir ama bırakmayacaklar diye düşünerek son yarışını da rakiplerini mağlup eden sekiz numara Jefe de Jefes'le geriye ekürü destekli Dragon Fire kaldı benim için. E, son yarışında kazandığı için Vedat Abiş'le Jefe de Jefes sekiz numara Jefe de Jefes'in yine kazanmasını bekliyorum. Yarın bir diğer bankomda bu safkan. İkinci altının dördüncü ayağı dört ve yukarı Araplar bin dört yüz kumda kısa vade yirmi iki yarışı. İşte burada e, Darloy gerçekten iyi durumda. Yarın bu grubu da geçebilir. Favorim ama gerçekten zor bir yarış bu.
Süratli stili Kudret Tay çünkü öne düşecek. Bitirebilir. O da çok büyük bir tehlike arz ediyor. Ee, sonra altı numaralı Uzun Mehmet var. O da çok formda. Yani inanılmaz bir form yakaladı o da. E bunları yazdık mı Halim Ağa, üç numara Halim Ağa, iki numara Gündüz Düşü. Ee, daha sonra Sinoplu Merve ve Hattuşa'ya kadar yazılabilir yani. Çok, burası çok safkanla geçilebilir benim, benim gözümde. Ben o yüzden burayı da kapattım. Evet, tabela ayağında, ikinci altın tabela ayağında, beşinci koşuda. Ee, gene Maiden'ın diğer ayağı, üç yaş İngilizler bin altı yüz Maiden. E, burada da Empire of the Star, bir numara Empire of the Star. İki yarıştır ikinci. Hot Chocolate yavrusu bu sefer başarabilir kazanmayı. E, bu safkanda alternatif banko öneriyorum. Rakip yazarsak yine çok safkan var. Çünkü Mustafa Çiçek'e kazanacak yer lazım. yedi numara Yavaş Abdi sert rakip. Daha sonra dört numaralı Ocean Compass iyi durumda. E, Kurtellerin beş numaralı e, Pride of the Sea var. Bir de hazırlıkları çok iyi olan sekiz numaralı Flood, Flood of the Fly, Flood of the Light, Flood of Light da eklenebilir. Yani bir numara alternatif bankom, yedi, dört, beş, sekizden rakipleri. Günün son ayağı dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz kumda handikap on beş yarışı. Yani hazırlıklar artık hani derler ya her şey hazır. Yarınki koşuyu bekliyor gibi bir durum var benim gözümde. Bu kim derseniz altı numaralı Ghost Runner. Yani bu hazırlıklarla bu grubu geçmesi lazım bence. İşte güvenemiyorum. Şahsen Mehmet Kaya ne yapacak bilmiyorum. O yüzden favori diyorum altı numaralı Ghost Runner'ı. Sonra beş numaralı Dipman var. Son yarışı gayet iyiydi. Sonra birincisi de çok iyi uyum sağlamış olan dokuz numaralı Golden Fairy. Ve son altıncılığına bakmayın. Bence Safkan iyi durumda. yedi numaralı Leon Peace diyorum. Burada dört safkan. altı numaralı Ghost Runner, beş numaralı Dipman, dokuz numaralı Golden Fairy ve yedi numaralı Leon Peace diyorum. Yani İzmir özelinde hepinize başarılar diliyorum. Umarım yazdığınız gibi gelir atlar. Hepinize başarılar. Hoşça kalın.